Öncelikle e, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu toplantıyı düzenleyen, tertip eden Irak Türkleri Derneği'ne teşekkür ediyorum. Zira <clears throat> bugün öne, önemli bir gün olarak tarihte yazılmıştır zaten. Türkmenler için, hatta Türk milleti için kara bir gündür aslında bu. Evet. Irak Türk'ü olarak biz çok mazalimleri gördük, katliamlar yaşadık. Ama on altı Ocak bin dokuz yüz seksen Türkmen toplumu için bir kırılma noktasıdır. Nedir bu kırılma noktası? Çünkü katliamları biliyoruz. İşte elli dokuz, ondan önce yirmi dört, kırk altı. Devlet eliyle değil, ilk defa Irak Saddam rejimi Turancılık suçuyla liderlerimizi yargılıyor ve idama hükmediyor. Yani bir yargılanma söz konusu. elli dokuz katliamı gibi değil. Komünistler geldi, Kürtler geldi, katliam yaptı. Hayır, bu farklı. Kırılma noktası budur işte. İlk defa Türk kimliği Irak'ta mahkum olmuştur. Hem de idama mahkum olmuştur. Özelliği bu. Bu açıdan onların demek ki milli mücadelede <clears throat> nasıl bir tehlike gördülerse Baas Partisi rejimi, Türkmenlerin o noktaya gelmesini engellemek için ne yapmak lazım? Önce liderleri götürmek lazım. Zaten nereden başlayacaklarını da bildiler ve Türkmenler bizler bu sonuçla afaladık, kendimize gelemedik. Çünkü Türkmen lidersiz kalmıştı. Uzun bir süre, seksenden sonra uzun bir süre birçok faaliyetler, şeyler hepsi askıya alındı. Çünkü zalim bir dikta rejim var karşında. Demek ki bizim bu on altı Ocak zaten aslında bir simgedir. Ben de doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü Irak Türk'ü kimliğinden dolayı Irak'ta yargılanmış ve idama mahkum edilmiştir. Bu yönüyle önemlidir. Ama ikinci şeyde dediğim gibi Irak Türk'ü başsız kalmıştır, lidersiz kalmıştır.
Çünkü bunlar bir, e, her biri kendi dalında çok önemli olaylara imza atmışlardı. Ben o zaman daha ortaokuldan başlamıştık biz. Ee, rahmetli Zaim Abdullah ile şey imkanımız olmuştur. E, çünkü o zaman e, teşkilatlar vardı. Yani öğrenci teşkilatı olsun, gizli teşkilat olsun. Bu teşkilatlar onların zamanında başladı. Ondan önce de var tabii Ata Hayrullah'lar ama böyle ciddi bir şekilde o zaman bizim kuruluşumuz yoktu çünkü. Ne vardı? Türkmen Ocağı vardı, Kardeşlik Ocağı. Biz ne gördüysek, ne öğrendiysek oradan öğrendik. Onların vesilesiyle öğrendik. Dolayısıyla sık sık giderdik. Neden? Seçimler olurdu. Nadi diyorduk o zaman. Kardeşlik Ocağı'nın seçimleri olurdu. Geceleri olurdu. Katılırdık. E, Musul'da olurdu, Telafer'de olurdu. Biz kalkar oraya giderdik. Mesela yetmişlerdeydi yine. O zaman Musul Kardeşlik Ocağı açılmıştı. Yani bir şubesi Kardeşlik Ocağı'nın. Orada e, Zaim Abdullah ile ilgili bir şeyimi yansıtmak istiyorum, ifade etmek istiyorum. E, biz birkaç araba gittik Musul'a. Orada e, gece yapılır. Ve çok büyük bir yerdi. Ağzına kadar dolmuştu orası. Vali gelmişti, Musul valisi gelmişti. Anons ettiler işte Musul valisi teşrif etmiştir. Hoş geldiniz sayın valim falan. Alkışlayan alkışladı işte neyse. Ee, Zaim Abdullah ve ekibi arabayla yolda geliyorlar. Bağdat'tan çıkmışlar. Musul'a yolda geliyorlar. İşte açılışı da bekletiyorlar ki bunlar gelsin. Rahmetli Zaim Abdullah'ın yanında da yönetim kurulu vardı. Ee, ama biraz geç kalınca tabii millet biraz şey oldu. Ancak giriş yaptığında anons ettiler. Dediler ki Abdullah Abdurrahman teşrif ediyor şeye, kaaya diyelim, salona.
Ben o günü hatırladıkça hep böyle diken gibi olur benim. Yani çok duygulanırım. Belki yirmi dakika diyeyim mübalağasız insanlar ayakta. Abdullah Bey girdiği an ayakta alkışlıyor. Kimse oturmuyor. yirmi dakika belki. yirmi yirmi beş dakika. <clears throat> Öyle şey oldu ki e, vali kızdı buna. Vali salonu terk etti. Çıktı yani. Dayanamadı. Bu muhabbete dayanamadı. Ertesi gün Telafer'e geçildi. Demek istediğim bazı şeyler var ki insanlar canını ortaya koyar. Aleni. Abdullah Bey on iki sene sanırım. Değil mi Erşat abi başkanlığı? on sene mi? on iki sene. on iki sene diye biliyorum ben. Ee, başkanlık yaptı. Ve Türkmen'in o zaman tek bir kuruluşu vardı. Tek bir çatısı vardı. Kardeşlik Ocağı. Hatta benim kimliğim var. O, rahmetlinin ıslak imzası hale durur bende. Onunla şeref duyuyorum ben her zaman. Bunlar, biz her şeyi bunlardan öğrendik. Rahmetli Necdet abi burada kültür, buranın kültürüyle yetişmiş, üniversiteyi, ondan sonra e, Türk Ocağı, işte Aydınlar Ocağı vesaire haşır neşir olmuş. Burada bilgi birikimi de oraya getirmiş. Herkes kendi dalında o zaman belli bir alanda belli bir hizmetleri vardı. Her birinin farklı farklı görevleri, farklı farklı icraatları vardır. Ama bir şeyleri vardı. Hepsi başarılıydı. Çünkü insan yetiştirdiler. İnsan yetiştirdiler. Teşkilat kurdular. Gizli teşkilatlar kuruldu. Şimdiki gibi değil. Şimdi herkes o ben milletvekili olayım, o diyor bak ben cephe başkanı olayım. Yok, o zaman ölüm var, ölüm. Türkmençilik mi yapacaksın? O zaman idamı göze alacaksın. Sen ve ailen, bütün sülalen.
Şimdi o ruh lazım bize. O ruh yok. O zaman şimdi diyorlar işte yardım var mı? E ne kadar para maaş? Ya arkadaş, o zaman biz cebimizden, harçlığımızdan verirdik. Yani her şeyi ayakta tutan biz nereden öğrendik? İşte buradan öğrendik. Bunlardan öğrendik. Onun için kırılma noktasıdır diyorum. Ondan sonra bir türlü düzelemedik. Omurgamızı bir türlü oturtamadık. Çünkü o ruh gerçek milli bir ruhtu. O teşkilatlarda çoğumuz var biliyoruz. Çalıştık o teşkilatta. Öyle yansıtıyorlar sanki seksenlerden sonra dava başladı, teşkilatlar başladı. Arkadaş yetmiş birde biz boykot yaptık ya. Boykot yaptık yetmiş bir senesi. Tembel Abbas yetmiş birde ya Irak'ta yok başka bir bunun örneği. Bir toplum ayağa kalkacak, boykot. Okullara, kapılarına kilit vuracak. Ben unutmam. Ben gittim kilidi, hepiniz bildiğiniz Rah- e, Rüştü. Ama oğlu sen, evet. Gittim evlerinden aldım. Böyle bir kilit. Kale, şey, bu han kilidiymiş. <clears throat> Taşımakta bile zorlandım ben onu. O kadar ağır. E bunlar neydi? Kim bunları yönetiyordu? İşte bunlar, bu liderler. Bunlar bizi yönlendiriyordu. Bunlar bize teşkilatı gösterdiler. Bunlar bize bu yolu gösterdiler. Biz kendi kendimize oturduk. Gençlik marşını e, e, ezberlerdik evlerde. Birbim gelirdi. Nerede bu? Hani okurdunuz? İşte okuruk. Okuruk. Ve kimse ne korku vardı, ne kimseden bir çıkar, ne bir şey. Dediğim gibi hiçbir şey yoktu. Ve o zaman yine ikinci bir yuva, yine bizim bu büyüklerin eseridir yine o. Herkes hatırlar, milli takım kuruldu. Orada da tiyatrodur, müziktir. Yani Türkmen davasını kültür yoluyla tanıtmak, benimsetmek ve neticede yetiştirmek. Çünkü insan önce kültürünü, tarihini bilecek.
Orada da çok büyük başarılar kaydedildi. Ama ne yazık ki tabii tutuklamalar neticesinde işte Silah Nevruz vardı mesela, o e, yaşıyor zannedersem yurt, yurt dışında. Ve onun eserleriydi. Hele takımlarımız, müzik takımlarımız. Bu neydi? Milleti ayakta tutur. Türk kültürünü yaşattılar. Yaşattırdılar. Dolayısıyla bu itibarla bunların unutmamız mümkün değil. Şehitler ne zaman ölür? Unuturlarsa ölür. Biz onları unutursak onlar ölmüş olur. Yoksa ölmez. Onların ruhları bizimledir. Onların fiziken yoksa onlar buradadır. Liderlerden sonra zaten genç kadrolar da idam oldu. İşte ondan sonra Cevdet Avcı, gerçi o onlardan sayılır da, işte Rüştü Korkmazlar, o zaman o büyükler liderlerden sonra gençleri de sira, şey el attılar ve orada da bir gene idamlar ve e, mahpushane ömür boyu hapisler. Ben çok iyi hatırlıyorum o zaman idam kararı çıkmıştı. Yani herkes ne, ne olacak? Ne yapabiliriz? Ben o zaman Türkiye'de mezun olmuştum. Yani de son sınıfıydım. Mezun olmuştum, pardon. <clears throat> Dedik bir toplanalım. Türkiye'de yaşayan, şey, okuyan talebelerimiz vardı o zaman, öğrenciler. İstanbul, Trabzon, Adana. Ha, Orhan buradaydı, evet, Adana'da. Evet.
Otobüsle geldik.
Adana'da siz bir otobüs geldiniz, evet. <clears throat> İstanbul'dan iki otobüs geldi. Trabzon'dan da bir otobüs geldi. Kayseri'den de gelen vardı. Neticede dedik ki gidelim başbakana. Başbakan da o zaman Süleyman Demirel. Başbakan. Ee, Turgut Özal da müsteşarıydı. Ee, Şeyi unuttum. Müsteşar yardımcısı. Neyse randevu randevu vermiyor. Yok üç kişi gelsin, yok iki, beş kişi gelsin heyet. E, biz milleti toplamışık. Gelmişler Trabzon'dan, İstanbul'dan. Geldik biz Başbakanlığın önüne. O zaman Başbakanlık İzmir Caddesi'nin şeyi oradaydı. Ee, soğuk, kar her taraf. Dedik ki o zaman da seksen yılında yani Irak istihbaratı da kuvvetli. Türkiye'de de güçlüdür o zaman. Dedik ki ya herkes şey taksın.
Maske.
Gutra. Maske yok, atkı, atkı. Yani atkıyla dolansın. Dolak. E, neticede dediler ki şeydir, e, yani bir iki yüz üç yüz kişi vardı. Dediler bu başbakan almaz bunlar. Yani yok, sizden beş kişi seçin, içeri alalım. Ben de o zaman sözcü bendim şeyin, yani grubun. Dedim ki arkadaşlar ne yapalım? Dediler ki yok olmaz. Bu, bu alem gelip ne, ne olacak bunlar? Herkes girmek ister. İşte orada şey devreye girdi. Hasan Celal Güzel.
Hasan Celal.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Efendim dedim böyle böyle yani şey yapalım. Ben dedi şimdi girer hallederim. E, gitti vallahi hakikaten biz de bir, bir saat ama bekledik. Neyse velhasıl başınızı ağrıtmayayım. E, girdik içeri. E, doğrusu hepimizi aldı, Allah razı olsun, ama basını çıkarttı. Basın kalmadı içeride. Biz de diyoruz ki yani bir şeyler yapar, şey yapsın. Zaten ben konuşmacı bendim. Arkadaşlar da böyle karşıda. Ben yanındayım. Ekrem Ceyhun vardı solunda. He?
Adalet Bakanı.
E, müsteşar mıydı?
Bakan.
Bakan mıydı?
Bakan. Bakan.
E, velhasıl evet. E, evet. Şöyle hemen üçüncü cümlemde evet evet evladım tamam dedi. Yani kes. Biliyorum dedi. Şimdi orada Saddam'ı tabii şey yaptı işte şöyledir bu devlet adamı değildir, şudur budur, intikamımızı alırız bir şey olursa bilmem ne. O zaman da hatırlıyorum e, Türkeş rahmetli çok bastırdı yani Türkiye müdahale etsin.
Müdahale etsin derken yani askeri müdahale değil. Hükümet nezdinde şeydi. O zaman da şöyle bir şey vardı. Demirel e, bu olayı Irak'la konuşmuş ama hükümet ortağım istiyor diye sen bunları affet diye böyle bir şey var tabii ortada.
Erbakan konuşuyor.
Erbakan Erbakan sonradan idam olduktan sonra geldi dedi bunlar camiden çıkanlara kezzap suyu attıkları için teröristtir bunlar dedi.
Namazdan çıkan
Hiç unutmam. O beyanat var gazetelerde, o tarihin gazetelerinde. Onlar teröristtir dedi. Camiye girenlere şey almış. O uçaktan gelen uçakta da pilot yıllar sonra yazıyor, söylüyor. Diyor ki iki bavul dolar da vardı. Şey, Saddam hediyesi. Evet. Neyse orada e, Süleyman Bey saatini çıkarttı. Böyle. Bak evladım dedi bana. Bak, oku bakayım bu ne, ne, kim nedir bu? Baktım ki Abdullah Abdurrahman yazılı imzası. Altın saat hediye etmiş.
Kale resmi.
He?
Kale resmi vardı.
Ha şimdi o, o, o. Dedi bakın çocuklar, benim Nazmiye Hanım'a talimatımdır. Nazmiye Hanım eşidir biliyorsunuz. Kerkük bizim olana kadar oranın tozu alınmayacaktır.
Kale maketinin tozu alan.
Kale maketi, evet.
Kabartma.
E şimdi bizim bu laflardan sonra kim ne desin artık? Biz dedik tamam bu iş bitmiştir. Hatta birkaç arkadaş değil mi Orhan arkadan ağlayan sizden o yani heyecandan.
Tabii tabii tabii. Yani çok duygulandık. Bir başbakan bu lafları söylüyorsa yani tamamdır bizim işimiz yani.
Duygulandık yani. Evet. Dedik tamamdır işimiz.
Kerkük kurtulacak.
<laughs> Maalesef işte bakın yıllar sonra hiçbir şey de olmadı. Giden gitti. Liderlerimiz idam edildi. Yani Türkiye'nin o zaman da maalesef bu olumsuz tutumlarından dolayı. Şimdi netice itibariyle yani demek istediğim bizim bu Meselelere başka açıdan bakması lazım. Şu an siyasette olanlar, Türkmen davasını yürütenler, siyasi partilerimiz, lider dedikleri, kendilerini lider addedenler bu gerçekleri bilmesi lazım. Ben üzülüyorum. Bakıyorum toplantılarda bilmem şey anma toplantısı, şu bu. Okumamış. Daha önce tarihini bile okumamış bizimkiler maalesef. Yanlış bilgi veriyorlar. Bu şehitlerimizin bile seksen yıllık konusunda bile yanlış bilgi veriyorlar. Neden? Çünkü yaşı tutmuyor. Yaşı tutmuyor olabilir. Ama o zaman okuyacaksın kardeşim. Demek ki bunları bilmeden, o ruhu yaşamadan sen belli bir yere geldiğin zaman işte o zaman bocalıyorsun, gereğini yapamıyorsun. Bu dava nasıl yürütülür onu bilmediğin için. Çünkü yaşamamışsın, yaşananlardan da duymamışsın, bir yerden de okumamışsın, kitap okumuyorsun. Bizim bunlardan her birinden bir şey almamız lazım. Bir ders almamız lazım. Ben saatime baktım, biraz geçtik herhalde. Ama inanın ki bizim başka bir çaremiz kalmadı. Çünkü bugün bu kadar şehit vermiş olmamıza rağmen, bu kadar katliamlara uğramış olmamıza rağmen bugün geldiğimiz nokta maalesef. Yani orada sadece özgürlük var, şimdi konuşmak, konuşan yok. Sen Türkmen hakları nerede? Nerede? Kaç milletvekilin var?
Millet gidip oy kullanmıyor.